Öncelikle Allah'ın rahmeti tüm inanan mümin kardeşlerimin üzerine olsun. Arkadaşlar normalde dersleri çok daha sonrasında yapacaktık. Ama görüyoruz ki videonun daha başlanmasıyla birlikte insanlar sabırsızlıkla bazı sorulara cevaplar arıyorlar. Bu insanların aslında aradığı cevapların hepsi Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde detaylı olmasına rağmen insanlar hakkı arayıp sorgulamadığı için zannınca muhalefet etme ya da zanna dayanarak düşmanlık yapma gibi bir hataya düşerek çok büyük bir vebale giriyorlar. Bunun farkında değiller. Bu sebeple ilk etapta biz şu anda heyetlerle vesaire bunları karşılamayla ilgileniyoruz. Normalde çok bir vaktimiz olmuyor. Bu videonun da bütün Türkiye'ye normalde dağılması gerekiyor. Biz bu süreçle ilgilenmemiz gerekiyordu şu an. Ama bazı iman eden kardeşlerimiz şimdiye kadar şeytanın sağdan yaklaşmasıyla alimlerin farklı yetiştirmesi ve Kur'an ve hadis gözetmeden kendi zannınca uydurmuş olduğu şeyleri insanlara dikte ettikleri için insanlar şimdiye kadar birçok şeyi farklı ya da hatalı bildiğinin farkında değil. Bu sebeple soru ve cevaplar şeklinde Allah nasip ederse ilerleyeceğiz. Ve şimdi bazı soruların cevaplarını vererek kademe kademe gideceğiz. Daha sonrasında büyük dersler başlayacak Allah nasip ederse. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz hadis-i şeriflerde normalde çok detaylı bildirilmiş olmasına rağmen birinci sorumuz şu. Mehdi'nin adı Muhammed Abdullah olmayacak mı? Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mehdi'nin adından bahsedilirken dedem Hazreti Ali'ye şöyle bir bildirilme yapılmıştır. Bu sırrı kimseye verme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu sırrı hiç kimseye aktarmaması için ondan söz almıştır. Hatta sahabiler bile hiçbirisi ahir zamanda çıkış yapacak olan Mehdi'nin adını ve baba adını bilmemektedir. Bunu nereden biliyoruz? Tabii ki hadisi şeriflerden biliyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh, dedem Ali radıyallahu anh'a şöyle söylüyor. Diyor ki, ya imam diyor, bana Mehdi'den bahseder misin? Onun adı nedir? Onun adı nedir? Dedem Ali radıyallahu anh diyor ki, ey sevgili kardeşim ve dostum, ben onun adını söylemeyeceğime dair Allah'ın peygamberine söz verdim. O ahir zamanda çıkış yapılacak zamana kadar adı ve baba adı saklanmıştır. Şimdi bu hadise baktığınız zaman ve sahabilerin bile adını ve baba adını bilmediğini gördüğünüz zaman şu ortaya çıkıyor. Adı Muhammed ve Abdullah değildir, saklanmıştır. Peki nedir? Bunun için de yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine bakmak gerekiyor. Hadisi şeriflerinde ne diyor? Adı adıma, babasının adı babamın adına uygun düşüp muvafık olacaktır diyor. Doğru mu?
Şimdi böyle baktığımız zaman geriye zaten Muhammed ve Abdullah olmayacağı ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adına uygun olacağı ve babasının adına uygun olacağı hadis-i şerifte açıkça bildirilmiş. Peki neden alimler Muhammed ve Abdullah deme gibi bir hataya düşüyor? Daha doğrusu bazı alimler. Bazı alimler de işte Muhammed Hasan'dı, Hasan Asgari'nin oğluydu, öldü göğe çekildi gibi diyorlar. Bugünkü Muhammed Abdullah diyenlerle o günkü Muhammed Hasan diyenler arasında aslında hatada çok bir fark yok. Çünkü ümmetin imamları uyarmışlar insanları. Onun adı ve babasının adı çıkış yapılacak zamana kadar saklanmıştır, sırdır, hiç kimse bilmeyecektir diye uyarmışlardır. Hatta her zamana gönderilen zatlar bile Abdülkadir Geylani'den İbn Arabi Hazretlerine kadar bunlara da soruldukları zaman kendileri şunları söylemektedir. Biz onun adını biliyoruz, baba adını biliyoruz ama söylemeye müsaademiz yok. Elbette ki söylemeye müsaadesi olmayan bir isim Muhammed ve Abdullah değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu uygun düşecek, muvafık olacak dediği isim de elbet ki Muhammed ve Abdullah olacak değildir. Aynısı olursa öyle olmuş olacaktır. Ahir zaman alimleri bir hadisi alıp diğer hadisleri, sahabileri, Ehl-i Beyt imamlarını ya da her zamana gönderilen alimlerin görüşlerine itibar etmedikleri için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de hadisinde belirtmiş olduğu gibi onlar Kur'an ve hadis gözetmeden sadece zanna dayanırlar. Buyurdukları gibi bugün insanlar kafasına göre işte Muhammed Abdullah olacak, başkasının işte böyle bir isimle başka bir isimle çıkarsa sakın inanmayın diyerek aslında Allah adına yetiştirmeye çalıştıkları insanları Allah'a düşman ettiklerinin farkında değiller. Bu sebeple de Hazreti Peygamber gök kubbe altındaki en şerliler o günün ümmetin alimleridir. Fitne onlardan çıktı ve onların başına dönecektir buyuruyor. Buradan da açıkça görüyoruz ki Mehdi ve Mehdiyet döneminde hiçbir alimin bilgisine mutlak bir anlamda güvenilemez. Güvenilmesi gereken tek kaynak nedir? Kur'an-ı Kerim ve hadislerdir. Alimler yanılır, görüşler yanılır ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdikleri, Allah-u Teala'nın bildirdikleri asla yanılmaz arkadaşlar. Hadis-i şerifleri anlamadan bir kısmını inkar ettikleri için insanlar, diğer kısmını da yalanladıklarından dolayı bu tür bir problem çıkıyor. Ama Allah adına konuşurken nasıl bir vebal aldığını düşünmedikleri için, gerçekten de Allah'tan korkmadıkları için böyle hatalar yapabiliyorlar. Bu hatalar ise onları ve toplumu cehenneme sürüklediğinin farkında değiller. Bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adı adına, babasının adı babamın adına muvafık olacaktır demiştir.
Künyesi olacak, adı benim adım gibidir, künyesi benim künyem gibidir demiştir. Hem adıyla hem lakabıyla anılacak demiştir. Arkadaşlar, Muhammed Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladı soyundan gelecek olan kişi için kullanılan tabirdir. Adı Muhammed demek değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adı adıma uygun düşer diyerek Muhammed'in haricindeki diğer ismini ya da Abdullah, baba adı Abdullah olanın diğer baba ismini açıkça belirtmiş ve işaret etmiş. Sahabiler, alimler, her asra gönderilenler de bunları titizlikle işleyerek bunları saklamıştır ve kimseye de bir çıkış anına kadar imtihan sebebiyle çıkış anına kadar da gizlenmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Bu sorunun cevabı açık ve nettir. İnsanlar Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerdeki işaretleri düzgün baksalar, bir hadise inanıp da diğerlerini inkar etme yoluna gitmeyip de hadis-i şeriflerdeki sırrı çözmeye çalışsalar aslında her şey ilahi mucize olarak 1440 sene öncesinde din tamamlanmış ve her şeyle mükemmel bir şekilde bildirilmiştir. Allah sizleri bu hatadan alıkoysun. Zanna dayanmaktan ve o alimlerin hatalarını tekrarlayarak Allah'a savaş açmaktan, Allah'a sığınmanız için, bu konuda tövbe istiğfar etmeniz için, en azından hakkı arayıp sorgulamanız için bu birinci videoyu verdik. Şimdi şunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bir kişiye kendi zannınızca hadis gözetmeden, Kur'an gözetmeden sadece yalan isnat ederseniz şu hadisin içerisine girersiniz. Benim evladım çıktığı zaman doğudaki ve batıdaki insanlar ona lanet edecek. Ona karşı gelecekler. Ümmetin alimleri onunla mücadele edecek hadis-i şeriflerin içerisine girersiniz. Bu hadis-i şeriflerin içerisine girmeyin arkadaşlar. Din çok hassas bir şeydir. Dinimiz kainattaki her şeyden daha önemlidir. İnsanın yaşamından daha önemli olan bir şeyi varsa o da dinidir. İnsan bu dünyada yesin, içsin, işte her türlü şeyi yaşasın, Allah'ı düşünmesin diye değil arkadaşlar. Tamamen dünyadaki insanın yaratılış amacı Rabbini bilsin, ona teslim olsun, onu arasın, hakkı bulsundur. Ve Allahu Teala da ilahi rahmetle insanların hakkı bulması için yüz binlerce peygamber göndermiştir, yüz binlerce mürsel göndermiştir, yüz binlerce evliya göndermiştir, yüz binlerce sahabi göndermiştir. Bunların hepsi Allah'ın insanlara olan rahmetidir. İnsanlar ki her zaman hakkı sorgulamadan, araştırmadan, zanna dayanarak Peygamber Efendimiz'i yalanlama ihtimalinden dahi korkmadan, Allah'ı yalanlama ihtimalinden dahi korkmadan, ön yargıyla sadece muhalefet ederek ancak kendilerine zarar verdiklerini ve kendilerini helak etmeye çalıştıklarının farkında değiller. Bu tür problemleri özellikle gördüğümüz için soru cevap şeklinde ana detayları biz bildirelim. Gerisi ümmeti Muhammed'e dersler olarak aktarılacak inşallah. Beni daha çok sık göreceksiniz.
Çünkü ben görevimi yapıyor olacağım. Benim görevim Allahu Teala tarafından verilen görevlerimden birisi size hakkı anlatmaya çalışmak, dine katılan bidatları, hurafeleri, yalanları ve hataları temizlemek olacak. Siz eğer bizi dinlerken Kur'an-ı Kerim'i ve hadisleri rehber edinirseniz karşınızda muhteşem bir hadis-i şeriflerin ve Kur'an-ı Kerim'in mucizesini göreceksiniz arkadaşlar. Siz eğer kendi zannına dayanan alimlerin hatalı görüşlerini rehber edinir de hadisleri ve Kur'an-ı Kerim'i yalandı, mevzuydu, zayıf diye ayırırsanız arkadaşlar, o zaman da şeytanın derin bir tuzağını göreceksiniz. Allah hepinizi bunlardan muhafaza etsin. Hepimizi bunlardan muhafaza etsin. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu birinci sorumuz. Şimdi videonun devamına diğer sorularımızla devam edeceğiz. Bunları da inşallah yayınlamış olacağız. Selametle kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.